Hanımefendi lavaboyu mu kullanacaksınız acaba? Tamam. Güvenlik icabı da ben hangi tuvaletin dolu boş olduğunu size söyleyecektim. Şu anda bir, iki, üç kullanıyor, dördüncüsü kullanılmıyor. Dolu pardon, diğerleri var. Tabii güvenlik gereği izlememiz gerekiyor efendim. Tabii ki herkesin görmesi amacıyla koyuyoruz zaten. Bir tek ben koyuyorum ama. Girdiniz mi efendim? Evet, güvenlik icabı sadece ben izliyorum. Buyurun bir, iki, üçü kullanabilirsiniz. Dördüncü dolu şu anda. Merhabalar hanımefendi. Pardon, tuvalete mi gireceksiniz acaba? Şu anda bir, iki, üç boş. Dördüncüsü dolu efendim. Teşekkür ederim. Tuvalete mi gireceksiniz? Tabii şu anda bir, iki, üç ve dördüncü tuvaletimiz bulunmakta. Dördüncüsü maalesef dolu. bir, iki, üç olanları boş efendim. Onları kullanabilirsiniz. Bir dakika efendim, lavaboya mı gireceksiniz acaba? Şu anda bir, iki, üçüncü tuvaletlerimiz boş. Dördüncüsü dolu efendim. Ona göre girerseniz seviniriz. bir, iki, üç boş efendim. Buyurun üçlere girebilirsiniz. Buyurun efendim, şimdi sizi dinliyorum.
Diyorum ki siz böyle tuvaletleri izle, izliyorsunuz ya.
Buyurun, hoş geldiniz. Tuvalete mi gireceksiniz efendim? Buyurun. bir, iki, üçüncü tuvaletimiz şu anda boş. Dördüncüsü dolu efendim. Ona göre girerseniz seviniriz.
Bu hiç hoş bir şey değil yani.
Ama sadece ben izliyorum. Sadece bana özel. Tabii ki ben görüyorum. Sadece ben. Sadece ben.
Beşinci kişi girdi, orada çıkması gerekiyor.
İşte tamam, biraz karnı ağrı demek ki hanımefendi. Bakın diğerleri boş, bu değil.